Değerli takipçim, değerli Boğa burcum hoş geldin. 16-22 Nisan arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Evet, niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerime niyetlidir. Evet. Oo, açar açmaz. Şu gelenlere de bakın. Evet boğalar. Paralar geliyor. Hem de fazla fazla geliyor. Bir hak edişiniz var parayla alakalı. O da geliyor. Maşallah güle güle harcayın. Böyle yanınızda olmasını istediğiniz kişiler var sanki. Yani ama bu kişiler yanınızda olmadığı için sizi hayal kırıklığına uğratıyor. Üzülüyorsunuz. Bir hedefiniz var. Olmasını istediğiniz bir hedefiniz var. Yani gelen haberlerle önündeki engeller kalkıyor gibi. Bir A harfi çıkmış. Bir saat figürü var burada. Yanında da bir A harfi var. Yani böyle sıkıntılarının hemen çözülmesini istiyorsun. Fakat her şeyin bir zamanı var. Biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Yani zamana güvenmelisin. Her şey yoluna girecek.
Burada da bir anahtar çıkmış. Hayatınızda yeni kapılar açılıyor. Aynı zamanda evliliğinizde de yeni bir döneme geçiyorsunuz. Hayırlı bir geçiş olacak. Kısa kısa yollarınız da çıkmış. Aydınlık. Böyle size yakın olan bir kişinin böyle haneden veya arkadaş çevresinden olabilir bu. Böyle size bir kötülüğü mü olmuş? Olacak mı? Sanki böyle kırgın çıkmışsınız. Yani böyle bir soğuma enerjisinde çıkmışsınız. Yakın zamanda bu kişiden uzaklaşıyor gibisiniz. Eşinizle olan beraberliğiniz böyle ilelebet ve sağlam görünüyor. Böyle ikiniz karşılıklı bakıyorsunuz. Aranızda da bir kalp çıkmış dolu. Sağlam bir evliliğiniz var. Yani endişeleriniz varmış ama zaman içerisinde yoluna girmiş gözüküyor. Omzunuza konmuş bir kuş var. Bekar olanlar için hayatınıza aldığınız veya alacağınız kişinin tek yanı sizin yanınız olacak. Sadece şüpheli olmamalısınız ona karşı. Yoksa kırılabilir gözüküyor. Bir de kelebek çıkmış. Şartlar daha olgunlaşmamış ama birkaç hafta içinde aile hayatınıza güzellikler ve uyum geliyor.
Biraz zamanı var. Evet. Bir de tabağınıza bakalım. Dileğinizi tutabilirsiniz. Evet, dileğiniz hızlı bir şekilde oluyor. Tabağına da baktığımda biraz kilolu, yaş olarak büyük bir kadın var burada. Bu kadın sana sürekli dua ediyor. Yaş olarak büyük bir kadın. Burada bir de arkadaşım var sanki, böyle arkadaş çevrenden biri gibi geldi. Biraz bencil gibi bu kişi. Yani yakın zamanda bu kişi senden bir yardım isteyecek, bir işi düşecek sana. Ve sen yine yardım edeceksin. Burada elini uzatmışsın, yardım ediyorsun. Ama sonra yine uzaklaşacak bu kişi senden. Evet, taban çok güzel çıkmış. Böyle ilkbahar mevsiminde enerjin yükseliyor. Böyle bu ilkbaharda yıldızın parladığı bir döneme giriyorsun. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.